Sevgili arkadaşlar, işte konuklarımızı çağırıyorum. Bakalım e, konuklarımızla bizler bu hafta neler konuşacağız. HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu Başkan Yardımcısı ve DİHAYKO Başkanı Sevgi Ekmekçileri çağırıyorum. Önce bir alkışlarla yanıma gelsin. Buyurun, buyurun, buyurun. Ah, bir de bir konuğumuz var. Bir de bir konuğumuz var. Hoş geldiniz. Şimdi ben kime diyeceğim hoş geldiniz? Size mi? Yoksa o ismi var mı? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? <laughs> Valla, valla beni anlıyor. Anlar gibi bakıyor. Gerçekten hayvanlar bizi anlıyorlar değil mi?
Kesinlikle anlıyorlar.
Kesinlikle anlıyorlar.
Evet.
Peki Sevgi Hanım, biz bugün burada çocuklarımıza hayvanları sevmeyi öğreteceğiz. Zaten onlar çok seviyorlar ama biraz daha sevmelerini öğreteceğiz.
Evet. Evet. Çocuklar seviyorlar ama ailelerinin e, onları doğru yönlendirmemesi yüzünden de ne yazık ki korkuyorlar da.
Hı hı.
Çünkü aileler dokunma, pis, ısırır, yok kötü, yok işte kirli diye çocukları çok etkiliyor.
Ama onlar da bir canlı ve onları da Allah yarattı.
Canlı, evet. Allah yarattı. Onlar da bu dünyada bizimle birlikte yaşıyorlar.
Ve bu dünyayı onlarla paylaşmalıyız.
Bizimle paylaşıyoruz.
Peki alkışlarımız Sevgi Hanım için, hemen sizi şöyle alalım yanımıza.
Evet.
Ve Fırat Zane Özgül, e, Güç HAYTAP, e, Genç HAYTAP Koordinasyon Başkanı. Gel. Alkışlarınızla. Hilal, Hilal okuyamadım yazını. Ya hoş geldiniz. Sizin de bir, e, ben sizin ünvanınızı e, tam söyleyemedim, okuyamadım. Bir de bir kez daha sizden alalım.
Genç HAYTAP Genel Başkanı.
Genç HAYTAP Genel Başkanı Fırat Zane Özgül. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizin de çok tatlı bir konuğunuz varmış.
Evet.
Hoş geldin. Şöyle bakar mısınız? Bakar mısınız? Çok tatlı. Bunun bir adı var mı?
Frontman. Frodon.
Frodon. Wow. Frodon, ne haber? İyi misin?
İyi, teşekkürler.
İyi, <laughs> teşekkür ederim. Beraber yapalım Fırat'cığım.
<laughs> Evet.
Ben e, ona soru sorayım, sen onu konuştur.
Olur.
Olur mu? Peki, peki durum nasıl?
İntak yapalım biraz.
İçler acısı mı? Hayvanlar açısından soruyorum Türkiye'de.
Durum içler acısı ama bunu düzeltmek mümkün. Çünkü başka bir dünya mümkün.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl yapacağız peki? Bu dünyayı nasıl başaracağız? Nasıl kuracağız tekrar yeni baştan?
Tabii ki de geleceğin liderlerine sevgiyi, merhamet tohumlarını ekerek bu dünyayı daha yaşanılır bir hale getireceğiz.
Peki, peki çok teşekkür ediyorum. Fırat'cığım seni de hemen Sevgi Hanım'ın yanına ya da başka bir tarafa alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir alkış Fırat abiniz için. Ve Fatih Şimşekoğlu geliyor yanıma. Diyarbakır Genç HAYTAP Genel Koordinas- Koordinatörlerinden. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Siz eliniz boş geldiniz. <laughs> Değil mi?
Yani çok şükür siz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, hayvanları çok sevmeye çalışıyoruz biz.
Tabii.
Bu programda böyle hayvanları seveceğiz, koruyacağız, bu bilgileri vereceğiz.
Doğrudur. Evet.
Sizinle beraber olacağız.
Doğrudur.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi de hemen yanınıza alalım. Alkışlarınızla Amine Özen geliyor. Gönüllü bir öğrencimiz. Buyurun.
Amine Hanım, hayvanları seven öğrencileri biz çok seviyoruz. Ee, siz bir öğrenci olarak e, neler yapıyorsunuz hayvanlarla ilgili, ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ee, ya e, besleme yapıyoruz. Özellikle üniversite kampüsündeki kedi ve köpekleri besliyoruz. Onun dışında e, hasta olanları, tedaviye ihtiyacı olanları da Sevgi Hanım yardımıyla tedavi ediyoruz.
Ne güzel. Bakın çocuklar, kampüste e, bu öğrenci ablamız bulduğu bütün hayvanlara yardımcı oluyor. Bundan sonra sizler de sokakta gördüğünüz tüm hayvanlara yardımcı olacaksınız. Aynen ablamız gibi. Çok teşekkür ediyorum. Sizi de alkışlarla hemen yanımıza alıyoruz. Ve Berivan Alabalık geliyor. Veteriner Fakültesi öğrencilerinden biri. O da gönüllü bir ablamız. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Sağ olun. Biz hayvanlarla bugün burada çok güzel bir program yapacağız.
Evet.
E, hayvanları tanıyacağız. Zaten tanıyoruz ve seviyoruz ama sizin aracılığınızla biraz daha yakınlık kurmaya çalışacağız. Sizler neler yapıyorsunuz?
Bizler de fakülte içinde mesela teşhis ve tedaviye ihtiyacı olan hayvanların mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyoruz. Beslenme yine Amine'nin yaptığı gibi beslenmelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şu an fakülte içerisinde barınaklar yapmaya çalışıyoruz. Hem hayvanlara teşhis tedavi verdikten sonra hayvanlar bizden ayrılmak istemiyorlar. Bizim fakültemizde barınmak istiyorlar.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlarla ablamızı yerine alıyoruz. Ve Ümit Manay geliyor. Doğa ve hayvan hakları aktivistlerinden biri bu abimiz. Alkışlarla hoş geldiniz. Ee, nerede neler yapıyorsunuz? Hayvanlar sizi çok seviyor mu?
Ee, ya evet seviyor. Aramızda tuhaf bir bağ var.
Seviyorlar. Neler yapıyorsunuz mesela?
Ya biz daha çok e, şöyle söyleyeyim. Ben hayvan hakları ile ilgili olan çalışmalara elimden geldiğince destek veriyorum. Yani vaktim olduğu kadarıyla. Onun dışında zaten e, vejetaryenim. Et bile yemiyorum. Hani bu derece seviyorum.
Hı hı. Ama biz çocuklara diyelim ki siz çocuksunuz ve şu anda et yiyin.
Yani şu an şu an o karar için biraz erken.
Erken, o karar için biraz erken.
Evet.
Peki Ümit, e, hoş geldin diyorum ve seni hemen arkama alıyorum. Ve Hilal Yalan geliyor. Genç girişimcilerden biri bu arkadaşımız. Hoş geldiniz. Önümüzdeki zamanlarda hayvanlarla ilgili neler yapabilirsiniz? Genç girişimci adını e, yazdığınıza göre bir şeyler yapacaksınız gibi.
Evet. Aslında evet, bu konuyla ilgili bilinçlenmek istiyorum ve etrafımdaki arkadaşlarımı, iş arkadaşlarımı, herkesi bilinçlendirmek istiyorum. Gençlerin ilgisini özellikle e, sokak hayvanları ile ilgili bilinçlendirmek için bu projelerde yer almak istiyorum ben de.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Hemen sizi de alalım. Ve Kader Ertan İçen, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım Evi Veterineri geliyor. Alkışlarınızla. Veteriner önlüğümüz üzerimizde. Kedimiz kucağımızda. Kedimiz mi?
Kedi bu.
Ama biraz farklı bir kedi.
İran kedisi çünkü.
İran kedisi çok e, dışarıda e, karşılaştığım kedilerden değil yani bu böyle değil mi?
Adımız Ares. E, Tıraşlı olduğu için tüysüz şu anda.
Öyle mi?
Evet, erkeğiz.
Biraz sinirli mi ne?
Evet, strese girdi ama birazdan düzelecektir.
Düzelecek mi?
Evet, aynen.
Bir veteriner olmak sanırım dünyanın en güzel işlerinden biri değil mi?
Güzel mesleğim. Aynen.
Onların e, kurtarıcısısınız değil mi? Onların bakıcısı, kurtarıcısı, her şeyisiniz aslında.
Kesinlikle. Aynen.
Diyarbakır'da durum nasıl?
Diyarbakır'da durum kötüydü ama gitgide düzelmeler ve bilinçlenmeler başlıyor.
Ee, Arkadaşlarımızın çalışmalarıyla, belediyemizin çalışmalarıyla beraber çok güzel bilinçlenmeler ve insanların hayvanlara sahiplenmesi artıyor. Beraber, hep beraber bir şeyler yapacağız inşallah ama e, hayvan sevgisi çocukken başlar. O yüzden eğitim, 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 çocuklarla beraber bu sevgiyi aşılayacağız.
Harikasınız.
Başka çaresi yok.
Çok çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra ayrıntılı konuşacağız. Sizi şöyle alalım, hemen yanımıza alalım.